Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek hesaplaşmada birinci ol challenge'ın yedinci bölümünü çekiyoruz. Bugün Emz'le oynayacağım. Ee, öfkeli X Öfke iksiri etkinliği var arkadaşlar. Konuşamadım. Ee, harita şöyle. Emz'le birinci olabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen oyuna geçelim. Hadi bakayım. O tamam. Kutular yakın. Güzel oldu bu. İki kutuyu şimdiden kaptık zaten. Şöyle alabilir miyim? Ha. Zaten burada yer varmış. Tamam. Böyle alabiliriz. Tamam, aldık arkadaşlar. Devam edelim. Hop. Hop hop hop. Sakin sakin sakin. Arada kal kalabilirdik arkadaşlar. Bakın Poco gibi. Sen gel Jesse. Gelme ya da gelme, vazgeçtim. Vallahi vazgeçtim. Bak. Bak. Arkadaşlar Jesse altı oldu ya. İnanabiliyor musunuz? Ben de üç oldum. Tamam, güzel. Hadi kalan savaşçı dört. Güzel gidiyoruz. Bir tane güç iksiri bulabilsem. Sen bendesin. Evet. Evet arkadaşlar. Güç iksirini almadan birinci olabildik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Uzun zamandır birinci olamıyorduk. Ve sonunda birinci olduk arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence müthiş bir win aldık. Evet. Övünmek gibi olmasın ama <laughs> gerçekten çok güzel oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. sekizinci bölümde görüşmek üzere.